Si Adrian akin siya! Akin lang siya!
E di sa'yo na. Saksak mo sa baga mo. Kala mo gwapo, supot naman.
Pişmanlık duysan da
Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, canım, canım, canım.
Ya ben size bir şey soracağım. Siz nasıl bu kadar mutlusunuz? Kıyamet koptu umrunuzda değil be.
Ona sırrımızı söyleyebilir miyim? Buraya gel, buraya gel. Biz çok ama çok aptalız.
Bana gerdanlık aldın.
Hayır.
Ev mi?
Hayır.
Araba?
Hayır.
Ay Allah'ım, bana ev aldın, önüne araba çektin, içine gerdanlık koydun.
Yok artık.
Niye yok artık? Var artık.
Konuşma ya.
Büyük ceza.
Konuşma ya. Bana öğüt verip de aynısını burada yapıyorsun, beni delirtme.
Ya bu evde durmak istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi üstüme geliyorlar böyle. Duvar yatarken mesela.